Neyse
Başladı bu arada Emre abi, haberin olsun.
Başladı, şeyi yapmam lazım. Başlığı bir ara hallederiz ya. Ah okey yazıyor.
Emir. <laughs>
Emir yemek yemeye gitti ya.
Evet başlasın. Cıbbıl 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 cıbbıl.
Net kırmızı Emre abi bak net. Biliyorum.
Zaten.
Ben yeşilim.
Ama Emre abi kırmızıdan başka bir şey kullanmıyor ki.
Bir ara
Emre abi vurma ne olur, vurma bak. Ne olur.
Kardeş kardeş.
Aynen öyle kardeş kardeş abi.
<laughs>
Burak.
Son anda Murat attı.
Murat.
Burak. Sen var ya Burak.
Murat mı attı?
Burak Murat attı.
Bak gitti geldi bana çarptı ya.
Ya Murat bir dur, biz vurmadık ya.
Bu araba ne la böyle?
Murat abi özür dilerim.
Emre abi geç abi. Geç abi sen.
O
Bak bak
Vurmayın lan.
Burak.
Ben de ona geliyorum.
Can abi.
Hı.
Özür dilerim. <laughs>
Benim bir dahaki arabam rampa. Bırakmıyorum abi, haberiniz olsun.
Abi ama ayıp ediyorsun.
Oo.
Niye sen de vurunca hemen kanka ağlama be.
Ha.
Sen de demin bana vurdun.
Bana da vurdu bu arada.
Ha.
İşte bırak sandım.
<laughs> Eyvallah ya.
<laughs>
<laughs> Hangi arabaydınız ya?
Aynı arabaydınız.
Berkay. Geçti.
Can ağzını.
Ay, nasıl attım da seni gördün mü la?
Nerede lan o kuş?
Ben yokum abi ya.
Ya verdiği arabaya bak Burak.
Hayda.
<laughs> Kanka geçmiş olsun.
Bu ne oğlum?
Kanka Allah kurtarsın kardeşim.
Ağzına tüküreyim Murat senin.
Ben yoksa duruyorum abi.
Baksana Deniz. Kornaya bas.
Korkudan şey yaptım kenara attım kendimi.
<laughs> Kornaya bak. O yeşil kim? Benim. Beni sal, beni sal. Can abi ayıp ediyorsun.
Deniz biz bunu bir sene geçemeyiz.
<laughs> Kanka. Buna herkes gelince birbirini salmak zorunda yani. Buna yapacak bir şey yok. Berkay ya.
Yok zorunda falan değil.
Abi hiç kimse geçemiyor.
Tamam, Murat abi intikamını alırım ben.
O kırmızı kimdi, önüne düştüm.
Benim.
Murat abi git bırak ama bak öyle olmuyor.
Bir şey diyeceğim.
Murat abi geri dönüyor arabayla.
Arkadaş şey verelim ya. Gagalatır verelim. Yolu kapatın komple.
Murat abi benim bu bak. Benim. Ben sana bir şey yapmadım ki abi. Allah Allah ya. Hastayım zaten bak sesim tıraş gibi çıkıyor.
Ya Murat abi git bırak şunu.
Yani.
Lan oğlum.
Can bırakma da. Murat sen bırakmıyor mu bunları?
Bırakmıyorum.
Abi o böyle olmaz ki. Girişte bekliyor adam.
Yo beni bırakıyor.
Beni bırakmıyor.
Ya insan gibi davran sen de adama.
Ya Can abi git ya.
Oğlum traktör düşüremedim lan.
Murat abi yapma lütfen. Tamam özür dilerim.
Murat abi özür dilerim. Bence bir değerlendirmen lazım bunu.
Abi yeter yeter. Murat abi.
Herkes
Tamam Murat yeter harbiden kanka.
İyi akşamlar.
Selam.
HG kardeş.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi karşımdan gelen arkadaşlar.
Leyli.
Emre abim seni salıyorum. <clears throat> Köşe pusan kim?
Ya adam sene ya.
Hayır yani niye fokus?
Diğer arabaya geçtim.
Fokus yok bu arada. Köşeye pusan kim dedim, sen misin kanka?
Abi,
Hayır iki kişiye vurmadın yani.
<laughs>
Benden önce.
Emre abiye vurmam kanka orada.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ya ne yapıyor? Kim bu ya?
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Allah rızası için. Allah rızası için.
Aa Murat abimmiş lan. Murat abi atmışım yanlışlıkla.
Sen kimi tehdit ediyorsun lan?
Benim Emre abi benim.
Hadi lan geçin.
Ya Murat abi gelme ya. Abi git git.
Ha?
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ben vurayım mı lan?
Abi dur dur Murat abi.
Hadi yürüyeceğiz.
Hadi gidelim. Öyle değil ama düz gidelim. Lütfen lütfen.
Hadi git.
Ah Can abi vuramadım ya lan.
Oğlum sen beni yolun sonuna düşürdün lan. Ayıp değil mi oğlum?
Dedemin 240'lık Massey Ferguson daha hızlı.
Berkay köşede duruyor ya. Rolex'miş bu.
Yayın açtım.
Çalım manyağı yaparım adama.
Bak işte o, bana vuran kimdi?
Lan traktörün tekerleri yok. Gitmiyor.
Zaten. Emre abi, Emre abi, Emre abi.
Yayın açtım.
Murat traktörde bu arada gençler.
Aa Burak çabuk geç kanka.
Vurma lan. Lan lan lütfen lan.
Ya oğlum.
Emre abi gel.
Allah rızası Berkay abi.
Emre abi yo yo zıplaya zıplaya kaçarız gel gel.
Ben şaka yaparsın
Şaka mı? Adam üstümüze sürüyor.
Emre abi Burak'a atsana, Burak'a atsana, Burak'a atsana.
Nasıl şaka
Ya,
Git la.
ona çok attılar ya, şey yapmayın.
Tamam yeter de vurma lan.
Can abi vurma da Can abi.
O arabaya sen de bineceksin Can.
Peki Berkay sen niye vuruyorsun bana?
Ateş ederim.
Kim bu?
Vurmadım ya oğlum, yanından geçiyorum ya.
Oğlum ilk neden vurdun?
Oha. Duruyor lan bu. Dur lan vurma ya.
Ya Can abi.
<laughs>
Emre sen miydin o sondan traktörle gelen?
Ya ben veremedim ki traktörü, gelen geçen bana vuruyor.
Ben mi abi?
Emre abi ne verdi? Of aman diyeyim arabaya bak.
<laughs>
Alex ne geliyorsun la?
Burak benim o, benim o, benim o oğlum ben vurmadım.
Al. Kimseyi tanımıyorum ben. Emre abi hariç.
Bak ben arkasından vurmadım bak.
Berkay, benim
Bilerek vurmadım rampadayken.
Allah.
Berkay ben de sana bilerek vurmadıydım kanka, ayıp ediyorsun.
Oğlum vurdunuz ya barada.
Ben vurmadım, sen attın beni demin. Hala buradasın, başlıyorum buradasın.
Berkay sal kanka.
Beni aşağı attılar, dur vurmadan geçeyim. Ağlıyorsunuz.
Ben ağlamıyorum.
Tamam Berkay yeter ama. <laughs> Vurmayın artık bana. Veremiyorum arabayı, veremiyorum.
Arkadaşlar, Burak'ta rampa var.
Ha, sen nane yemedin mi?
Ben bunu verdim mi
Şu an
Sen nane.
görüşmeyecek miyiz?
Burak kanka, Murat abi geliyor karşıdan. Bak adam adam vurmadı. Aha, Emre abi.
Olex gel la, Olex'e yazık dur.
Biz Murat abiyle barış imzaladık.
Emre abi.
İttir ittir ittir, götür götür götür.
Hızlı git onu bir an önce geç şu arabayı.
Götür götür götür. Siz şimdi nane yemediniz mi?
<laughs>
Burak gel lan.
Aa bunlar kim?
Emre abi vur vur onlara vur.
Abi abi.
Abi traktöre saygım var, vuramıyorum ya. Az önce çektiğim acıları biliyorum.
La git la. Ya Murat abinin üstüne atlayak gel gel. <laughs> Ananı satayım.
Aman diyeyim Burak sana vurmaya geliyordum. Murat abiye vurdum yanlışlıkla.
Beyler ya kenarda durun ya da hiç geçmeyin.
<laughs> Emre abi.
Oha Emre abi.
Emre abi yan yana sığışırız bu arada, gel gel.
Ha bekleyeyim seni, manyak mısın?
Hiçbir şey olmaz. Yok yok bekleme, ben yanından geçerim anlamında yan yana.
Kim bu ya?
Ha.
La Deniz git la.
Kanka niye ağlıyorsun ki yani, arkadan dokandırmış olamaz mı?
Ya hak.
O ne la?
Of <laughs> Emre abi görüşürüz, Allah'a emanet. Aa düz düştü bir de.
Görüşürüz ya.
<laughs>
Şansa bak, düz düştü ya.
Ne demek düz düştü lan?
Düz üstü gidiyorum devam.
La git la.
Murat kanka git de. Ha?
Hey hey. Bu geri dönüyor bu arada ya.
Can abi aman diyeyim.
O toksikliği yapmam gerekiyordu.
Ya yine geldin.
Emre abi bittin mi arkadan?
Tamam bu sefer vurmayacağım, az önce geri geldim.
Ya.
Bana çarpmış olabilirsin Burak havada. Sorry.
Sıkıntı yok reis.
O karşıdan gelen rampa beni bir salabilir mi? Holex bak sana
Yok bilerek
Gel geç.
hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Burak bilerek yapmadım da hoşuma da gitmedi değil ha.
<laughs>
Aa araba sağ, sol yapıyorum sağa gidiyor lan. Emre abi sen bir tane daha mı araba geçtin?
Can yeşil, ben kırmızıyım.
Aman bununla sağ sol yapınca da kurtarmak çok zor.
Let's go. Ben bitirdim.
Hadi arkadaşlar ya.
Ben de bitti.
Emre abi sen Ömer abi davet etsene. Bitirmişken.
Dur edeyim. Ben Ömer'i arkadaşlıktan çıkardım ki.
İsa'ya da hadi.
Arkadaşlıktan çıkardım Ömer'i ya.
Ya Berkay'ı atabilseydim keşke, çok eğlenecektim ya.
Murat abiye bak.
<laughs> Murat abi hala vuruyorlar ya kanka.
Emre.
Abi katıldın mı sen?
Felaket toksit olacak sana.
Abi.
Heh.
Katıldın mı?
Evet.
Katılmayan var mı
Traktör itiyor la arabayı.
Ne?
Katılmayan var mı Ömer abi?
Ömer abi burada burada.
Ömer de girdi ya.
İzliyor.
Okey.
Tamam.
Ben sana bastım bu arada Olex, haberin olsun. Ben sıradan hepsi herkese 1000 dolar bastım.
Tamam. Tamam sana da point to point.
Ben sadece kendime bastım.
O zaman Burak'a vursanız da bak sağınızda hemen.
Ya.
Ya Olex.
Ya <laughs> Deniz.
Ya düz yolumda gidiyorum.
Ateş etmiyor mu la bu araba?
Yok kapalıdır.
Ne oldu, ateş etmeye mi? Ya Murat abi.
Çıkayım kanka sağımdaki.
Ne var kardeşim, birlikte oynuyoruz.
Ya Emre
Araba çok kötü ya.
Ne yaptın?
abi.
Dönebildin mi?
Dönemedim abi.
O değil, ufacık vuruyor, uçuruyor direkt.
Oğlum kendimi James Bond gibi hissediyorum lan.
Bu araba şeydeki Ha, James Bond'daki şey gibi diyecektim tam.
La dur la, niye önümü kapatıyorsun ya?
Murat nereye gidiyor tek başına?
Hayır ma basın gideceğim işte.
O kapatmadı, ben itekledim.
Berkay. Dur. Dur gülüm dur.
Bu araba niye böyle
Parkur var mı?
Değil bu arada.
dokundum uçuruyor?
Var.
Git la.
Aman diyeyim.
Abi şaka gibi ters döndüm, araba düzeldi.
Selamünaleyküm Murat abi.
<laughs> Aleykümselam.
Aha Burak İsa abi eledi.
<laughs>
Ayıp oluyor ama. Ömer abi.
O kim bu arada? Merak ettim.
İçine bak kardeşim. Hadi.
Ya Can abi.
Kanka tek tek kişi doğru yerden gitti. Murat abi de İsa abi.
Lan oğlum. Bak dur dur.
Oo, bütün herkes burada.
Herkes burada diyorsun da ben yok.
Lan.
Ah ben de düştüm İsa abi.
Lan.
<laughs> Uçuyor.
Yayıncı.
Berkay'a takıldım ben ya.
Sen de abi.
<laughs>
Ya bu ne ya? <laughs> Medeniyet, medeniyet lütfen, medeniyet.
Kardeş dur geçeyim ben. <laughs> Ömer'in önünden aldım direkt.
<laughs>
İsa abi, İsa abi çık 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 çık. Koş.
Berkay düşeceksin, yavaş gel. <laughs> Çıkamadı, farklı yere koştu.
Berkay abi en sona kaldı. Bu ne ya? En sonuncuya düştüm.
Lan. <laughs> Hayır.
Aha. İsa abi ben de düşüyordum. Son saniye merdivene çıktım ya.
Can abi hadi.
Hadi.
La tutma benim merdiveni.
Aha. Ben tuttum merdiveni. <laughs> Buradan nereye?
Ben burada da.
Oha. Emre abi bura çok sıkıntı. Can abi dur, Can abi.
Aptal oyun ya. Yine aynı yerden.
Ananı avradını.
Düştüm lan. Deniz.
Hı?
Düştüm.
Ben de düştüm kanka.
Ya bu niye aşağı atlıyor?
İşini zıpladım, ikinciye zıplamadım.
Çok saçma. Niye aşağı atladı oradan?
Aa aa.
<laughs>
Kanka kendi kendine sola attı karakter kendine.
Oo.
Beyler FPS modda yapın.
Lan.
Ama FPS modda sola sola atıyor kendine.
Hoş geldin Emir.
Çok mal mal hareketler.
Kendimi Berkay neden bu bölümde at gibi hissediyorsun?
Yanıyorum lan.
Dur lan dur. Dur lan dur.
Birazdan kişneyeceğim biraz.
<laughs>
Bu ne?
Burak geçtin mi?
Geçtim kanka da.
Alev var lan.
Yanıyorum dedim ya. <laughs>
As. Düştüm aşağı.
Niye
Hiçbir şey görmüyorum.
Gelmiş oradan.
çıkmıyor lan buraya?
Zıplayacaksın zıplayacaksın orada.
<laughs> Ömer abi nereye gitti? Mikrofonu kapalı Ömer abi.
Hı. Can abi ne kapalı.
Lan?
Bizim önümüzdeki kim Berkay?
Murat abi galiba.
Benim abi ben.
Önümü görmüyorum.
Nasıl lan az önce birinciydin?
Önümü görmüyorum.
Ben niye çıkamıyorum merdivenden?
Şey yap yürü.
Ha.
Ya harbici buradan dolandırttın mı bizi ya? Biz niye koşarak parkur yapıyoruz ya? Yanıyorum.
Murat ayıp değil mi tek başına gidiyorsun?
İyiyim sen ya.
Emre abi nereden gideceğiz abi?
Görmedim ki önümü. Bir anda sen geçtin önüme de yolu gördüm.
Abi yol yok.
Gözükmüyor hiçbir şey.
Bakmak ayrı görmek ayrı kardeş.
<laughs> Felsefe yapma.
<laughs>
Ha, merdiven var burada.
Ha merdiven varmış harbi.
Ha birden Wipeout'a dönüştü oyun.
<laughs>
Düşüyordum.
Emre abi birbirimizi kollaya kollaya <laughs> Can abi. İsa abi ne yapıyor?
Kim orada saklanan?
Oy düşüyordum yine.
Ah! Düşüyordum.
Murat
Bu ne?
Heh.
yarının yokmuş gibi niye koşuyorsun?
<laughs>
Ben bir koştum yok abi.
Selamünaleyküm ben geldim.
Ya baba düştüğüm yere bak ya.
Bak gayet duruyorum burada yani ben.
<laughs>
<laughs>
Arada kaldım.
<laughs>
Ha geçtim.
Anan.
Aa!
Can abi.
Bacağımı bir şey ısırıyor.
Olex beni niye bıraktın lan orada? O kim lan?
Lan düştüm.
Ömer abi sağdan sağdan sağdaki merdiven.
Ne düştüm mü?
Can abi sal yok.
Koşmam <laughs> lazım.
<laughs> Ben de düştüm. <laughs> Mikrofonu kapalı Can abi.
<chuckles>
Aha. Koş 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 koş.
Burak senin salaklığına kaçıncı oldum biliyor musun?
<laughs>
Abi ben de düştüm biliyor musun?
Abi ben 8.yim. <laughs> Ne anlatıyorsun?
Abi Vural abi birincilik. Abi dur be.
<laughs> Hadi ben işte.
Heh, şimdi. Bay bay. <chuckles>
<laughs> Ne İsa'cığım.
Ah be Murat.
Murat abi birincilik de sonuncu oldu.
Ya aşağı düştüm. Buradan yukarı çıkış var mı geri?
Yoktur, F çekeceğim mecbur yani.
Yok lan, varmış.
Tüh yemez.
Ellerim terliyor ya.
Dur dur oo!
Nasıl ya?
Aşağıdayız. Murat aşağıda değil miyiz?
İnanmıyorum abi.
Oğlum bu neden saçma sapan?
Aşağıdayız abi.
İnanmıyorum.
İnanma. Aşağıda değil, aşağıda mıyız diyorum, inanmıyorum da.
Görüyorum ki yayından. <chuckles>
Tamam aşağıdayız zaten.
Hani?
Niye ghostluyorsun lan? Push. <laughs>
Bir ara atlayacaktım biliyor musun Emre abi?
Yavaş yürüme neydi lan? Caps Lock değil mi?
CTRL.
CTRL.
Herhalde.
Murat tavşan gibi zıplıyorsun abi, yavaş.
Bana diyene bak, arkandan şekilde geliyor. <laughs>
<laughs>
Bu rengarenk yerden mi devam ediyorsun?
Evet.
Bu neymiş lan?
Yes.
Bitmiyor. <laughs>
Aşağı atla, aşağı atla Emre abi, aşağı atla. <chuckles>
Ne oldu, düştün mü?
Atlayacağım bir yerden sonra da. Ben erken atladım ya.
Tamam yol diyor o yüzden.
Murat'ın hakkıymış birinci olmak.
Murat abi senden önde mi ki?
Şu an benim önümde.
Ben de Murat abinin önündeyim.
Mal, mal herif.
Aha ben de düştüm. İsa abi zıplama buradan zıplarken.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Nereden lan? Oha buradan merdiven <laughs> çıkmış lan.
Bu kadar hiç space tuşuna basmamıştım ha.
Kendime de az para basmış.
Ben ne basmam. <clears throat>
Niye bu kadar uzun ya bu?
Bitmiyor ha, fark ettin mi?
Baba merdiven kaç basamak tahmini?
He.
Saysana çıkarken en aşağıdan F çek.
100 tane falan kanka.
<laughs> Aynen. Aynen ya.
Hop.
Tabii ya.
Onun arkasında bir tek Ömer var, o da AFK yani düşün. <laughs>
20 saniye ha.
Ah be İsa.
Sonra
Kanka ben her türlü uçarım.
Atla aşağı atla.
Kaç kaçtı la?
Sol tık.
<laughs>
Oo yetişemedi ki. Bak gitme, W'ye basma, W'ye basma.
Şey yap, S'ye M'ye bas.
P'ye basınca şey kapanmıyor muydu Emre abi?
Bastım oğlum.
Yetişemeyeceksin ki, niye W basıyorsun?
S'e bastığında kapanmıyor ki.
Bana ne lan?
Aşağı yukarı hızlı yapıyor.
Ha okey.
Yetişemedi zaten. <laughs>